Selamünaleyküm arkadaşlar. Sultan papağandan sonra kanatlı olarak dedik ki bir tavuk işine girelim. Biraz acemilikler çektik. En azından bununla alakalı bilgi olsun diye de siz değerli arkadaşların bilgisi için bir video çekmeye karar verdim. Zeminimi beton yapmıştım. Ne yazık ki beton çok büyük problem yaşattı bize. Hiçbir şekilde kuruma olmuyor. Her türlü ıslak kalıyor. Hayvan her türlü hastalık kapıyor. Bu şekilde sonra betonu ben de hemen kırdım. Toprak zemindi zaten zemin. Hemen betonu kırıp toprağa çevirdim. Ardından talaşladım. Çok güzel bir görüntü ve çok güzel bir durum oldu. Hiçbir şekilde ıslaklık olmuyor. Hayvanlar toparladı çok şükür. Yani siz de bir kümes yapacak olursanız kesinlikle zemini hiçbir şekilde beton yapmayın. En azından etrafını kümesin sağlamlaştırıp beton örmeyle örürsünüz ama zemini hiçbir şekilde beton yapmazsınız. Şöyle otomatik suluğumuz vakum olarak, diğer nipellere de baktık da bu daha makul ve daha güzel olarak kullanışlı geldi bize. Biz de bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde boydan boya bu şekilde gidiyor. Ve folluklarımız da böyle. Yağ tenekelerini kesip bu şekilde yaptık. Diğer türlü sepet kullanamıyoruz. Sepet hem yamuluyor hem kırılıyor. Ama hayvan bunu ne kırabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Hiçbir şekilde yamultamadığı için de çok güzel bir şekilde uzun ömürlü bir folluk yapımını yaptık. Sonra devam edeyim, size gösterelim. Böyle bir terek yaptık tüneklemeleri için. Yemliklerimiz zaten burada. Ara bölme yaptık. Kaykaylı. Temizlik anlarında en azından bölmeden hayvanları diğer tarafa aktarıp tekrar temiz alana alabilmek için. Devam ediyorum. Şöyle. Şöyle folluklarımız. Kümesimiz bu kadar. Daha büyük bir kümesim de var. İnşallah o yapım aşamasında. Onu da bitirince videosunu çeker atarım. Selametle.